Merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Ee, şimdi bahçede biraz gezerken size de böyle bir bahçe turu videosu başlatmak istedim. Şöyle e, bir canlı yayın yapmıştım, ilk canlı yayınımda. O canlı yayınımdan sonra inanılmaz bir şey oluştu, sis oluştu ve o sisin üzerinde bir kısa bir yolculuk yaptım. Şimdi size kısa mini bir bahçe turu e, yapıyorum. Şimdi burası geçen sene bildiğimiz üzere geçen sene buraya e, kabak dikmiştik. Şu an ayva ağacının önündeyiz. Yaprakları çıkıyor. Henüz çiçekleri çıkmadı. Yine şurada farklı fidanlar var. Burada da aynı şekilde arkaya bir yeni bir aşı yapılmış ağaç için. Evet, bahçenin alt kısımlarından doğru aslında ee, şu an gidiyorum. Daha sonra üste doğru devam ederiz. Şöyle bakın. Burada dere kenarı. Ee, yağmur yağdığı için ve karlar zaten yeni eridi sayılır. Yani çok fazla olmadı. Ee, onun içinde derede çok güzel su var. Devam edelim. Şöyle. Bakın kiraz ağacı burada. Bakalım ama e, nasıl olacaklar bilmiyorum. Her sene farklı bir şey gerçekleşiyor. Video başlangıcı olarak böyle dere kenarlarından gidiyoruz. Evet, bu armut ağacının çiçekleri muhteşem, harika bir e, görsel veriyor bize. Geçen sene de öyleydi, çok güzeldi. Şöyle bir şey e, dayakla tutturulmuş ağırlığı. Yine dere kenarındayız. Bakın burada kuş otu, kuş otları olmaya başladı. Ee, ısırganlar da olmaya başladı aslında. Kuş otları.